Merhaba arkadaşlar. A yüz bir kapıda sipariş nasıl verilir, ödeme nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle Play Store'dan uygulamayı indirdik. Burada yüz T L minimum sepet tutarına teslimat ücreti sıfır, hiç ödemiyormuşuz. dokuz ile otuz bir Ocak iki bin yirmi üçe kadarmış. Şimdi teslimat saatleri, en yakın teslimat saatleri yazıyor burada. Bugünkü, e, saatler doluymuş. Yarın on ile on iki saatleri arası boşmuş. E, burada aldın aldın on T L üzeri ve çok al az öde seçenekleri de var. Buradan istediğiniz ürünü de ekleyebilirsiniz. Mesela ben buradan bardak ekleyeceğim. altı bardak kırk sekiz T L'ye geliyormuş. altı tane bardağı sepete ekledim. Şu an altmış T L gözüküyor. kırk dokuz liraya yirmi kuruşa düştü. Daha sonra kırk dokuz lira yirmi kuruşa niye düştü? Hmm. Burada yazıyor ücretsiz teslimat için toplam indirim poşet tutarından dolayıymış. Biz yine ekleme yapacağız. Daha sonra ev ihtiyacı olan karanfil ekleyeceğim. Karanfilde de indirim varmış zaten. iki, üç tane ekledim. Şuradan bakabiliyoruz zaten. seksen üç T L, yetmiş üç T L'ye düştü sepet tutarım. Burada gözüküyor. Biraz daha eklememiz gerekiyor. Şimdi yetmiş üç lira oldu. yirmi T L, otuz T L yakın bir sepet daha oluşturmam lazım ki ücretsiz kargo olsun. Çay ekleyeceğim ben buraya. Çay seçeceğim. Bakalım burada tomurcuk çay var. Bir tane ekledik ve sepetimiz oluştu. Bir tane daha karanfil ekleyelim. yüz üç T L oldu. Ürünlerin biri bitmişse alternatif ürün önermek için seni arayalım. İşaretliyorum. Devam diyorum. Teslimat saatini değiştirebiliyormuşuz. on on iki, on iki on dört, on yedi on dokuz yarın için değiştirdim. Bugün için zaten boş bir saat yok. Daha sonra, e, not eklemiyoruz. Devam diyorum. Buraya kart bilgilerimizi giriyoruz. Ben garanti kart bilgilerini gireceğim. Çünkü yüz T L alışverişe bir T L bonus veriyor. Ve kart bilgilerim Garanti Bankası'nı seçtim. Ön ödeme, ön bilgilendirme formunu doldur diyorum. Devam et diyorum. Burada şimdi S M S gelecek. S M S'i onaylayacağım. Bonusa yönlendirdi beni. Gönder diyorum. Hatta S M S değil de bildirim gelecek. Burada bildirimi onayla diyorum.
Ve siparişimiz gerçekleşmiş oldu. yüz yirmi dört buçuk T L'lik işlem oluşabilecek fark hesabınıza iade edilecektir. Tabi Getir gibi fazladan bir para alıyor. yüz üç T L'ye yüz yirmi dört T L aldı. Teslimat sırasında iade edecek zaten. İşlem sonucunda oluşacak fark hesabınıza iade edilecektir diyor. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diyorum. Sağlıcakla kalın. Siparişimiz alındı. E, garanti bonusta yüz T L üzeri alışverişe bir T L e, hediye bonus. Hemen katıl diyorum burada. Şimdi yüz T L alışveriş yapacağız.